Oğlum aç şu radyoyu bakalım şehirde neler konuşuluyor.
Peki efendim.
Ben Elena Cortez, Weazel News özel bültenindesiniz. Geçtiğimiz hafta La Puerta'daki bir geri dönüşüm tesisinde meydana gelen ve 21 kişinin hayatını kaybettiği saldırının yankıları hala sürüyor. Olayda öldüğü teyit edilen isimlerden biri, uluslararası suç bağlantılarıyla tanınan Rus mafya lideri Igor Sokolov olmuştu. Çatışmada Sokolov'a bağlı kişilerle birlikte Vagos çetesine mensup çok sayıda kişi de yaşamını yitirmişti. Bugün Los Santos Polis Departmanı'ndan önemli bir isim kameraların karşısına geçti. LSPD Organize Suçlar ve Çeteler Birimi Müdürü Poyraz Esenyel, kamuoyuna kısa fakat oldukça dikkat çekici açıklamalarda bulundu.
La Puerta'daki olay, organize suç tarihinde alışık olmadığımız bir dönüm noktasıydı. Yürütülen soruşturma çok yönlü ve kapsamlı şekilde devam ediyor. Igor Sokolov'un ölümü öncesi yaşanan bazı kritik olayların örgütün işleyişiyle yakından ilişkili olduğunu belirledik. Bunlar bize yüzeyde görünmeyen bir satranç oyununun oynandığını anlatıyor. Los Santos'ta hiçbir şey tesadüfen olmaz. Biz sabırlıyız, izliyoruz. Bu şehirde kim neyin peşindeyse biz onun bir adım önündeyiz. Ve zamanı geldiğinde herkes neyin ne olduğunu anlayacak.
Poyraz Esenyel'in bu üstü kapalı ama sert mesajları güvenlik birimlerinin perde arkasında daha büyük bir tabloyu izlediği yönünde yorumlandı. Henüz herhangi bir gözaltı yapılmazken kaynaklar bu olayın şehrin yeraltı dünyasında yaklaşan bir fırtınanın sadece başlangıcı olduğunu öne sürüyor. Ben Elena Cortez, gelişmeleri Weazel News farkıyla aktarmaya devam edeceğim. Şimdi yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Radyoyu kapatabilirsin.
Peki efendim.
Birileri Rusların varlığını bitirmiş. Yapanlar dostlarım mı?
Evet efendim.
Babamın bir sözü vardır. Bu şehirde kan kokusu duyulursa akbabalar çoktan aşağı inmiştir. Şehirde dengeler değiştiğinde düzen hep kanlı bir şekilde kurulur. Eskisinden daha dikkatli olun.
Anlaşıldı efendim. Gerekli önlemleri alırız.
Dostlarım boş durmamıştır böyle durumlarda. Gelişmelerden haber verin bakalım.
Efendim, Yamaç Bey, Ruslar sonrasında silah işinde eski gücünü tekrardan oturttu. Bağlantıları ile olan ilişkilerini sağlamlaştırdı. Tetikçilik işlerinde işleri tekrardan yayına oturttu. Sorun olabilecek tipleri ortadan kaldırdı. İttifakımızın demir yumruğu sağlam bir hale geldi. Bu işlerin dışında da kumar işinde girişimleri var.
Oğuz neler yapıyor?
Efendim, Oğuz Bey, ittifakımızın sokaklardan bilgi alması için bir ağ oluşturdu. İş yaptığımız çeteler, limandaki adamlarımız, kulüplerde çalışan kızlardan sokaklarda nelerin döndüğü üzerine kusursuza yakın bir ağ oluşturdu. Sizin yokluğunuzda da rotaların işleyişi ve alternatif rotalar üzerine çalışmalar yapıyor, rotaların güvenliği için sağladığınız bağlantı ile sürekli iletişim halinde.
Anladım. Bağlantımın ödemelerini eksiksiz yapın. Böyle bir bağlantıyı kaybetmek istemiyorum.
Anlaşıldı efendim.
Efendim, eve varmamıza az kaldı.
Beni eve bırakın. Sonrasında gidip dinlenin.
Anlaşıldı efendim. Nasıl isterseniz.
Oğlum, Rosettilerle oturduğun her masa ya kazanç getirir ya da sonu kanla biter.